Evet arkadaşlar, ben P C Kod'dan Muhammed. Bugünkü aracımız üç bin sekiz Active Prime Edition. Ee, aracımıza kampanya kapsamında şerit takip, tabela okuma, otomatik uzun kısa far, yorgunluk algılama seviye üç, e, temalar, gizli özellikler, e, bunların hepsi yapıldı. Yalnız bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Aracımızın şurasından fark ediyor musunuz? Evet, gördüğünüz gibi tekere kadar, öne kadar gidiyor. Bu araç, e, dalgınlıkla, e, şeritten çıkıyor ve bariyerlere sürüyor. Abimiz, e, bu konuda, e, maalesef üzücü bir kaza geçiriyor. Kendisine de geçmiş olsun diliyoruz. Şimdi aracımızda neler yapıldı onlardan bahsedeceğiz. Öncelikle otomatik kısa uzun far, şeritte kalma, bunlar geldi. Daha sonra, e, iCockpit menümüz açıldı. Hemen kadran moduna alalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi, e, gölge temada. Abicim istersen bir arabayı çalıştır. Aşağı aldık. Evet. Gölge temamız. Posta bastığımızda evet diyebilirsin abi. Evet, kırmızı temamız oluyor. Ee, tamam abi, aç abi.
Hı. Demin hı.
He.
Auto start stop girdi.
Tamam, evet, kırmızı temamız geldi. Bir de bakır temamız geldi abimize. Onu da açalım. Önce iCockpit'ten devre dışı bırakıyoruz.
Animasyon değil mi?
Hı hı. Evet. Evet. Bakır tema. Evet, bakır temamız da geldi gördüğünüz gibi. Yine bunda da, e, aynı şekilde, e, gölge ve, e, evet, kırmızı tema mevcut. Şimdi aracımızda bir de yol bilgisayarını açtık. Gördüğünüz gibi. Daha sonra diagnostik menümüz var. Araçla ilgili bilgiler, aracın durumu vesaire. Bunları gösteren.
Ee, yine aynı şekilde lastik basınçlarını evet göstergeden de görebiliyoruz.
Bunu bilmiyorum.
O da gelmiş oldu. Şimdi isterseniz sürüş moduna geçelim ve şerit takibi hep birlikte sizlerle birlikte deneyelim. Hem sürüş modunu aldım mı abim?
Aldım.
Şimdi abim yetmiş kilometre hıza şeritlerin olduğu yere istersen en şeye geç abi, sola. yetmişe çık abim. Korkma. Bırak direksiyonu, bırak abi. Kır istersen. Kır şeride doğru abi. Evet. Gördüğünüz gibi direksiyon kendi kendine müdahale ediyor. Bir daha gir içeri abi. yetmişe çıkarsan görecektir. Evet. Gördüğünüz gibi kendi kendisine müdahale ediyor. Ee, siz de aracınıza değer katmak isterseniz ve böyle hayati güvenlik önlemlerini aracınızla buluşturmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kazasız belasız güzel sürüşler dilerim. Hoşça kalın.